Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyorsun Ada?
<laughs> Bu da kilitli karton görebilirsiniz.
He. Bak öyle demiş kaka bulaşmış o dostlar. Temizliğimizi yaptık. Şöyle göstereyim. Vallahi şöyle bakayım, bantladım. Alttan da bantladım. Kenarlardan da bantladım. Bezi zaten her halükarda yayıyorum. Şu an bakayım hala hazırda bir, iki, üç, dört.
Yanıma sakın gel.
Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de bu altındakiyle beraber altı tane bez var.
Karıştırıyor yanıma.
Hani her gün değiştirsek, her gün bir tane değiştirsek altı gün gidecek şekilde. E, şundan hariç e, şöyle çarşafımız, battaniyemiz, işte bir şeylerimiz var.
Yatma. Hayvanları yatma.
Evet, temizliğimiz bitti.
Sonra yatma tamam.
Bakalım.
Yapabilirsiniz. Yapılır.
Bizim Presagirl burada duracakmış. Hayvanları sevecekmiş. Değil mi kızım?
Bebekleri seviyor.
Heh.
Bebek işte böyle vuruyor.
Evet.
<laughs> Gel yanıma.
Şöyle bir resmi. Ada bak bakayım, bir resmi çekeyim. Çektim. Kapak resmi yapalım bunu. Evet dostlar, neyle sildiğime gelince şöyle.
Elimi uydak.
İlk altını şununla sildim. E, iki artı bir yüzde doksan dokuz nokta dokuz bakteri ve virüsleri hı, öldürüyor.
Baba uyuma başlıyor elimde.
Artı hatta e, Covid on dokuza göre bile etkiliymiş.
Dedim yanıma.
Bunu ilk hani ilk katı onunla yaptım. Sildik, kuruladık. Ondan sonra da e, şöyle bir şey var. Bu da yüzde doksan dokuz bakteri ve virüsleri engelliyor. Artı şurada bilmiyorum ben Almanca bilenler bilmeyenler için e, yemek yaptığınız tezgahlarda bile kullanabilirsiniz yani, öyle diyeyim.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum.
Çünkü, çünkü öyle yazıyor. Seviyor musun sen herkesi? Aferin güzel kızıma be.
<laughs>
İyi kalpli olmak iyidir, güzeldir değil mi? Aferin kızıma.
Zaten çok uyudu sonra Halloween geldi konca latte aldı.
Evet, Halloween gelecek, bir de Laterne gelecek. Bak.
Ne yapıyor? Aha girdi bir tane oraya. Bir tane orada.
O ikinciyi de işte gösterdim şişeyi de onunla sağını solunu işte bezimizin değmediği yerleri falan onunla yaptık.
Ben bana yanıma çağırıyorum canım.
Ha, en azından şimdilik şu an benim içim rahat yani. E, temiz olduğuna, steril olduğuna, hijyenik olduğuna. Hani kendi içimde, kendi vicdanımla eminim.
Nay nay nay. Hop.
İnşallah da öyledir. Çünkü öyle olması için elimizden geleni yapıyoruz değil mi kızım?
Ne istiyorsun şimdi bacağımdan ya?
Ya Allah Allah ya, senin bacağında mı o ya?
Gel bacağıma gel gel.
Bak Khaleesi gerçekten o kadar iyi huylu ki hani adanın orada olması ne onu rahatsız ediyor. Zaten adaya aşıktı. Ha, ne yavrularını alması ha, umurunda değil.
<laughs> Oturabilirsin hop.
Yavaş da yaptın çünkü meme emdik.
Aferin kızıma benim.
Çok süs yapsam ağlar.
Hmm.
Acır.
Acır, evet. O yüzden yavaş, iyi davranıyoruz. Yavaşça değil mi? Nazikçe davranmamız gerekiyor.
Zaten bir tanesi ölmüş. Kedi öldü ve bir tane köpek öldü.
Hı hı.
Hepsi araba gibi kaçtı.
Hı.
Kaçı gibi durmamış.
Evet ya.
Yukarı çıktık galiba.
Çorapların altı ne güzel batmış senin öyle ya. <laughs> İğrenç batmış, evet.
İğrenç bakmış. Ay da zaten kırmızı pembeli.
Hı hı. Hı.
Uyu, uyup kaldı.
Az önce temizleyeceğim zaman dışarıya, yani dışarıya şu araya yere çıkardım. Öyle bir çişini yaptı kalesi. Öyle bir çişini yaptı arkadaş. Normal zaman olsa hani o kadar çişi gelecek illaki mızıklar da evde falan hani haber ederdi. Ama şimdi yavrular var diye hayvan şuradan dışarıya çıkmak istemiyor ya. Veya şurası açık. Eskiden olsa buradan hemen yukarıya çıkıp evin içine girmeye çalışıyordu. Hatta ara yerde yatıyordu orada. Şimdi hiç umrunda değil.
Baba düşüyordu, ben yardım ettim.
Heh. Hı hı. Aferin kızıma benim.
Kaldı. <laughs> Uyup kaldı.
Hı hı.
Çatıda gözleri açılmadı.
Hı hı. Daha gözleri açılmadı. Daha yavrular on on dört günlükken, yani iki aşağı yukarı iki haftalıkken açılıyormuş. Şimdi sen bu önümüzdeki hafta kreşe başlayacaksın ya gene. Ada. Heh, heh, heh.
<laughs> Evet.
Bu önümüzdeki hafta değil, yani bir dahaki hafta açılacak gözleri.
Evet, ben kenarda okula ben ben doğum geldik böyle olunca onca gözleri açılacak değil mi?
Hmm, yok o kadar sürmeyecek. O kadar uzun sürmeyecek. Sadece bak bu kadar, iki hafta.
Baba ne yapıyor? Bir gitti.
Aa, tamam gitsin gitsin oraya gitsin.
Çıkıştı.
Hı hı. Yok sıkışmaz. O kendisi giriyor bak annesinin altından öyle. Ya ama iktirme ama. Heh.
Sevde. Kurusu hem de küçük bak.
Evet, küçücük kuyruğu var.
Kalı kalıcı kuruşu böyle.
Hı hı.
Kuruşlar böyle bunun.
Hı. Başka ne dikkatini çekti senin yavrularda?
Um, uyuyor.
Hı hı.
Karşı başını sonra yatıyor. Şey, anne işte yoksa daha em, onun yavruları bir bir, bir yattı.
Hı hı.
O da başta.
Evet, yavrunun üstüne yatınca öyle bağırıyor değil mi yavru? Sonra kalesi hemen kalkıyor.
Şöyle hey yapınca evet.
Değil mi? Hı.
Böyle yapıyor.
Hemen öyle yapıyor ya Allah'ım ya.
Çok biliyorum.
Sen bu köpekleri bu kadar mı çok seviyorsun?
Baba ne yapıyor şimdi, uyuyor mu meme emiyor? Meme bulmuştu.
Hı, uyuyor bak, annesi de yalıyor işte yavrularını.
Evet. Ben de bir tanesini almak istiyorum. Alabilir miyim? İşte.
Bunu alabilir miyim kardeşim?
Hı.
Alamam mı? Hiçbir şey diyor mu?
Hı hı.
<laughs> Yaptı.
Ne diyor yani, alabilir misin diyor, alamaz mısın diyor.
Alabilirsin.
Hı. Bir tanesini sevebilirsin o zaman.
Al.
Senin ellerin tertemiz.
Ben bunu alacağım. Hop.
O çoraplarla da şu tahtaya falan bastı.
<laughs>
<laughs> Heh, yavaş.
Ah düştü.
Hı.
Hepsi böyle pataklıyor.
Hı hı.
Ama acımıyor. Bir tanesini aldı.
Hı. Evet dostlar bak, hiç bastırmadan, sıkmadan, yani ellerinin ucuyla böyle bak.
<laughs> Böyle.
Sen nereden duydun? Ben sen duy diye söylemiyordum ki onu.
Ben bunu sevmedim.
Hı.
O zaman hangisini alayım? Hmm, önce okul.
İnşallah bu YouTube'da bu videolar kalır da sen yirmi beş yaşına kadar. Artık ya da yirmi yaşına kadar.
Evet. Doğum günü gelirse o zaman video çıkabilir.
Çekebiliriz tabii ki.
Aslında ben nereye geliyorum? E, elim yapıştı.
Oo, onu tutabiliyorsun. Aa, ama o zaman yapıştırmayın. Bak bir sürü sinek yapışmış ona. Değil mi?
Evet. Bu şimdi ne istiyor yavrulardan?
Yavrulardan bir şey istemiyor. Bak şimdi yavrular annelerini emdiler.
Oh.
Heh, evet zaten uyuyor, zaten uyuyorlardı biz temizliğe başlamadan önce. Hala uyuyorlar. Şimdi acıktılar mı yine annelerinin altına gidecekler. Memesine gidecek annesinin.
Anneme bir tanesini.
Al bakalım bir tanesini böyle yavaşça biraz sev bakalım. Heh.
Hmm, en büyükü.
En büyükü mü? Onu mu seçtin?
Sevdim çok.
He.
Bunu istiyor. Hiçbir şey.
Şuna bak ya. Domuzcuk gibi ya. Ya domuzcuk.
Oynuyor gibi be.
Bir de galiba tam emin değilim ama hepsinin patilerinde şu beyazlıktan var.
Bana geldi. <laughs>
Hı hı. İşte uyuyacak.
Benim yanımda da öyle.
Hı hı.
Tam uyusun. Anne sanıyor, karısı gibi sanıyor.
Evet. Lan gene bir tane sinek uçuyor orada ya. Allah.
Allah'ım.
Sana kalesinin kuyruğuna kondu. Bak.
Abu nereye çıktı tam?
Oha ya, o nasıl çıkıyor sana öyle?
Değil ne yapıyor bana?
Evet.
Kokluyor.
Hangisi mızıklıyor? Yok o değil.
Evet. Karısı ne yapıyor?
Bak. Ha, dur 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 kalesi. Ha, işte bak yavrusunu çekiyor oraya. Dur çeksin. Heh.
Evet.
Heh, önüne koyacak, götürsün.
Zaten
Heh, izin ver kalesiye.
kaç alabilirsin. Zaten sen yavrularını.
Bak heh, gördün mü? Bak oraya taşıdı yavrusunu yine bak.
<laughs> Götürsün yani.
Götüşünü mü yalıyor? Bak.
Temizliyor.
Temizli evet.
Hı.
Evet, işte bir dişisi geçi kadar.
Evet. Çünkü köpekler dünyada her şeyi ağızlarıyla yapıyorlar değil mi kızım?
Ve ne?
Dilleriyle, burunlarıyla.
Bunu alayım mı?
Hı? Yok bence alma artık. Bak böyle uyuyor ya. Bak bir tane patisi bir yavrunun üstünde mi?
Ee, beni.
Ha yok, kenarına attı şimdi, tamam. Tam üstünde değil.
O zaman ben de böyle.
Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş.
Ne istiyorsun? Evet.
Orada altı. sekizinci yavru nerede? Ada öbür yavrular nerede?
Bir tanesi burada, bir tanesi burada, bir tanesi burada, bir tanesi burada, bir tanesi burada.
Hı.
İkisi de.
Dur bakayım ben, ben de bir geleyim bir bakayım ki suyunu bir koyayım kalesine şöyle. Ah. Evet dostlar, suyumuzu koyalım.
Gel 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 gel.
Dur. Hı.
Tamam. Ben buradayım.
Dur, ha orada tamam. Dur Ada bir dakika. Tamam dur, fazla ellemeyelim şimdi yavrulara bak. Mızıklıyorlar diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Beş, altı, yedi.
Ha, tamam tamam tamam. Bütün yavruların hepsi yerli yerinde, sıkışan neden yok.
Ben burada bunu sevdim.
Heh. Sevdin mi öyle?
Baba, bir şey olacak güçlenirse ya ev. Zaten bak bu bu benim ortak, bu Taha'nın ortak, bu da Ensar'ın ortak. En büyük Taha'nın ortak.
Hı, tamam.
Bu.
Hepsini ayırıyor.
Zaten büyük. Guck, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, neun, zehn, elf, dreizehn, fünfzehn, neun, dreizehn, elf.
Evet kızım. Hı. Hı hı. Hepsini ayırıyorsun değil mi? Tamam.
Zaten biliyorum. Ben fünf Jahre çok uyudu sonra ben doğum günüm geldi.
Evet doğum, evet, biraz uyuyacak, senin doğum günün gelecek. Aferin ya. Ne istiyorsun? Ne hediye istiyorsun doğum gününde benden?
Hmm, köpek iki tane, bir de tablet. Bir de um,
He, iki tane köpek bir de tablet, tamam.
bir de telefon.
Bir de telefon istiyorsun. Hmm. Telefonu ne yapacaksın ki sen?
Um, oynadım. Zaten ben telefon oynadı oynuyor.
Ne oynuyorsun?
Um, Minecraft, bir de Fortnite, bir de um, zombie bir şeyler.
Hmm.
Ondan sonra hepsini.
Hmm. Ha, abilerinin oyun, oyunlarından oynuyorsun öyle mi? Hmm.
Hepsini aldım böyle.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Ama köpeği varken dostlar doğum gününde iki tane köpek isteyen
Evet. Pembe bir de kedi.
sekiz, iki, on tane köpeğin oldu şimdi. on tane köpeğin var ama doğum gününde gene iki tane köpek istiyor, ne? Tamam. Tablet de istiyorsun. Okey.
O zaman altı tane oldu köpeğimiz.
Hı hı.
Bay bay, oyuncak köpek, bir de kaleci, bir de bebek.
Hı hı. Hadi bakalım. Evet dostlar. Cümleten Allah'a emanet olun. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.
Söyledim mi?
Ada bay bay yok mu?
Bay bay.
Aa, öyle bakmadan olmaz ama.
Bay bay.
<laughs>
Ne yapıyor? Gene.